Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz, değerli müminler. Bildiğimiz gibi Ramazan bayramı yaklaşıyor. Biz de bu videoda iki bin yirmi bir yılında, yani bu yıl oruç tutmaya ne zaman başlayacağız ve ne zamana kadar oruç tutacağız? Ramazan bayramı arifesi ne zaman? Ramazan bayramı ne zaman başlıyor ve ne zaman bitiyor? Kaç gün resmi tatil var gibi soruların cevabını vereceğiz. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izlerseniz tüm önemli bilgileri edinebilirsiniz. Öncelikle tüm Müslümanların gelecek Ramazan bayramını kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Şimdi lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu sene oruç tutmaya on üç Nisan Salı günü başlayacağız ve on iki Mayıs Çarşamba günü bu seneki Ramazan bayramı öncesindeki son orucumuzu tutacağız. Yani on iki Mayıs Çarşamba günü Ramazan bayramı arifesi olacak. on üç Mayıs Perşembe günü başlayan Ramazan bayramı on beş Mayıs Cumartesi günü sona erecek. Yani Ramazan bayramı on üç, on dört, on beş Mayıs'ta Perşembe, Cuma, Cumartesi gününe denk gelecek. Ramazan bayramı arifesinde yarım gün ve bayramda üç gün olmak üzere toplamda üç buçuk gün resmi tatil bulunuyor. Tabi ilerleyen zamanlarda tatil süresi uzatılabilir. Ancak şimdilik bunları söyleyebiliyoruz. Allah'a emanet olun.